thank you بِسْمِ اللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ وَالصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَى خَيْرِ خَلْقِهِ مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِهِ وَصَحْبِهِ أَجْمَعِينَ أَمَّا بَعْدُ مُتَّفِفِينَ سُورَة 23 آيَة الكَرِيمَةِ درسنا قَدْ قَدْمُزْ يَرْدَن بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ alel la mutarifin izharı diğer bir ifadeyle izharı kameriye ra'i hükmü ra kalın ve aynı zamanda meddi muttasıl yanzu şurada ihfa lurun hükmü ra kalın ve vakıf yaparsak meddi arız evet alel ra'iki hemen ilk kelimede aynı harfi gözümüze çarpıyor ''Alel ere iki'' şeklinde bir okuma var. Bu doğru okuyuş olmaz. Öncelikle ''ayn'' harfine dikkat ediyoruz. Burada elif yok. Bu ''ayn''dır. ''Alel, alel ere iki'' Rayı uzatırken de tam bir ''a'' sesi vermemiz gerekiyor. Dört elif miktarı uzatıyoruz. Devamında son kelimede ''Yendurun'' Bu kelimede de iki muhtemel hatamız olabilir. Varsa düzeltelim. Birincisi kalın ve dammeli olan va harfi. Tam bir u sesiyle okumamız gerekiyor. Ve keskin z burada yok. Nasıl okunabiliyor? Yenzürün veya yenzurun şeklinde farklı iki muhtemel hatamız olabilir. Dikkat ediyoruz. Birincisi va harfi kalındır, peltektir. U sesi verdik. Akabindeki dammeli ra harfi de kalındır. Ona da u sesi vermemiz gerekir. Yen durun, yen du, yen durun. Bir daha okuyalım. Alel ara iki Devam ediyoruz. 24. ayeti kelimeyle. ile Te te'ri hükmü ra ince fi meditabii. vucu meditabii hihim ne mimin izharı diğer bir ifadeyle izharı şefevi nadra hükmü rakalın. kalın tenne la mutarifin idgamı ve meal gunne naim son olarak kesreli ayn harfini uzatırken meddi arız. Ta'rifu. Burası önemli. Nasıl okunabiliyor? Tarifu. tarifu şeklinde sanki bir med varmış gibi bir uzatma varmış gibi okunuyor. Bu da doğru okuyuş olmaz. Neden? Çünkü burada Elif harfi yok. yok. Daha doğrusu bir uzatma söz konusu değil. Burada sakin olan aynı harfi var. Birincisi bu. İkincisi de hemen akabindeki kesreli ra harfi tam bir incelikle yani i sesiyle okumamız gerekiyor. Nasıl? Tarifu, tarifu di te'rifu devamında fi vucuhihim fi'yi uzattık bir elif miktarı vucuhihim şu h'leri yutmayalım ikisi de kesrelidir peş peşe gelmiş değil mi fi vucuhihim hihim him değil bazen bir he yutula biliyor acele ettiğimizden dolayı yutmayalım görelim burada iki tane h hey var ikisi de kesrelidir Ta'rifu fi vucuhihim. Mimde dudaklar kapandı. Değil mi? Tam olarak kapandı. Vucuhihim ne? Mimin izhar var demiştik. Nadraten na'im. Önce şu kelimeye bir bakalım. Nasıl okunabiliyor? Nezreten evet. na'im şeklinde. Bu yaygındır. Nezreten na'im. Doğru okuyuş olmaz. Öncelikle şu sakin olan dat harfi önemlidir. Nadra. Şimdi iki kalın harf peş peşe gelmiş. Birincisi sakin olan dat harfi, ikincisi hemen arkasından gelen ra harfi. Ama dat sakindir, ra harekelidir. Nadra. Nadra. Ne yaptık? La ta'rifin idgamı var demiştik. Dolayısıyla şu data ve ra harfine özellikle dikkat etmemiz gerekir. İdgamı şemsiye diye bir ifadeyle nadoratenne tabi idgam şemsiye ve mealgunne neden? Çünkü şeddeli nun harfi var. Evet. Uzatırken de naim şeklinde kesreli elif gibi uzatmıyoruz. Burada ayın harfi var. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. <laughs> nadoratenne naim naim na doğru okuyuş olmaz. Buna da dikkat edelim. Devam ediyoruz. Yuskavne kelimesinde bir hüküm yok. Mirra idgam bilagunne evet. ve hükmü ra kalın. Rahi şurada meddi tabi'i qimme idgam me'alugunne mehtum ve son olarak dameli t harfini uzatırken meddi arız. Şayet vakıf yaparsak. Bakalım yüz kavne nasıl okunabiliyor yüz kavne ke yani her zaman olduğu gibi kaf harfi kef olarak okunabiliyor dikkat ediyoruz bu doğru okuyuş olmaz yüz kavne değil yüz Yuskavne. yüz Yuskavne. A kalındır asesi verdik Mirrahiqimme. me burası önemli şimdi burada idgam var dedik idgam Bilahunne. sakin ra'ya uğradı değil mi? iki tane harf vardı lam ve ra Sakin bundan sonra ra harfi geldi. İdgam bila ne? Bir de ra kalındır. A sesi vereceğiz. İdgam gerçekleştiği anda. Mirra. Yuskavne mirra. Mirrahikimme. Şimdi rahikin şeklinde bu da yaygın olan okuyuşlar, hatalı okuyuşlar arasındadır. Mirrahikim. Bir de burada tutmuyoruz. Değil mi? İdgamı yaptık. Bilahunne. Tutmadan geçiyoruz. Mirrahikimme. Rahikin. Doğru okuyuş olmaz. İdgamı yaptıktan sonra burada H harfi yok. Akabinde gelen kesreli H harfi var. Son olarak da şurada kaf harfi var. Bu da kef değil. Mirrahikim. Mirrahikimme. İdgamı yaptık. Teminden sonra yemnu harflerinden mim geldi. Tutuyoruz. Akabinde mehtum. minince ha kalın, sakindir. Meh yani mah değil ma. Mah değil. Mirrahiqim meh. Mehtum. Tüm veya tüm. Ne çok kalın ne çok ince. Tam ortası u, -u arası bir sesle. Mirrahiqim mehtum. Son olarak mimde dudaklar kapandı. Devam ediyoruz. Hıta de meddi tabii. Muhu zamir med ile yani uzatarak misk kelimesine bir hüküm yok. <laughs> ve fi meddi tabii. Za meddi tabii. Fel yetena nunda meddi tabii. Fesil la mutarifin izharı mutena nunda meddi tabii. Fi ve dammeli sin harfini uzatırken meddi ağrısı. Hitamuhu. Şimdi burası önemli. Nasıl okunabiliyor? Hitamuhu. Hitamuhu şeklinde bir okuma var. Bu doğru okuyuş olmaz. Öncelikle kesreli ha harfi kalındır. Nasıl evet. okumamız gerekiyor? Kesre harekesi aldığı için ı I, i arası bir sesle. Yani bu h değil. Hitamuhu doğru okuyuş olmaz. Hı hı ı I, i arası. Hıta hıtamuhu zamir ne dedik? Med ile. Yani Uzatarak bir elif miktarı uzatıyoruz. Her ne kadar baktığımızda zahiren med harfi göremesek de bizim kıraatimizde burada elifi mukadder var demiştik daha önceki derslerimizde. Dolayısıyla zamirin makabli harekeli olduğu zamanda zamir bir elif miktarı uzatır. Kita <laughs> muhu bir elif. muhu <laughs> misk durduk. Devamında ve fi zalike fi uzattık. Zalike değil bu. Zalike. <laughs> ve fi zalika falyatanafasil burası önemli fele demiyoruz dilimizi hemen bırakmadık falyatana <laughs> nunu uzatırken a sesi vermedik bir elif miktarı e arası bir sesle ve fi zalika falyatana fesil keza burada da dilimizi hemen bırakmadık değil mi Nutena yine uzattık nunu a sesi vermeden e arası sesle bir elif miktarı. Son olarak mütenafisun, sun, sün, sun, çok kalın, çok ince değil, tam ortası, u, ü arası bir sesle. Ve fi zâlike fel yetenâfesil mütenafisun. Devam edelim. Ve mizâ medî tabi'i, duhu zamir med ile minte ihfa tesnim. Vakıf yaparsak kesreli nun harfini uzatırken meddi arız. Ve mizacuhu ve değil. Ve mizacuhu değil. Bir de şu mimi uzatmıyoruz. Bazen uzatılabiliyor. Nasıl? Ve mizacuhu değil. Evet. Hatta şu zamiri de söyleyelim. O da bazen uzatılmadan geçilebiliyor. Yani dolayısıyla burada iki veya üç muhtemel hatamız olabilir. Medlerle ilgili. Bakalım minde uzatma yok. Burada uzatan Z'dir. Z harfi bir elif miktarı uzatır ve bir de zamir uzatır. Bir elif miktarı. O zaman <tik> ve mizacuhu ve mizacuhu min tesnim ihfa yaptık. Sakin bundan sonra ihfa harflerinden T geldi. <tik> min tesnim nim uzattık ve ne yaptık burada? Durduk. <tik> ve mizacuhu min tesnim Devam edelim. Aynaya idgam ma'al gunne yeşrabu hükmü rakalın bihel la mutarifin izharı nukarra şeddeli rada idgam misleyin bila gunne ve hükmü rakalın rabun dammeli b harfini uzatırken meddi arız. Bakalım. Aynaya idgam var. Aynaya değil mi? Öncesinde aynen kelimesindeki ayna dikkat ediyoruz. Bu aynen şeklinde okunabiliyor. Yani elif olarak her zaman olduğu gibi. Daha çok ne yapıyoruz? Bunun üzerinde duruyoruz. Neden? Çünkü ayn harfinin Türkçe'de karşılığı yok. Dolayısıyla bunu elif olarak okumamız tamamen kulaktan dolmadır. Evet. Görmemiz lazım yani. Aynen yaşradu. Aynen. Aynen değil. A ayn harfini güzel çıkarmamız gerekir. İkincisi idgam var. Tenvinden sonra yemnu harflerinden ye geldi. İdgamı güzel yapmamız gerekiyor. Aynen yeşrabu aynen ye. Değil mi? Akabinde ra kalın fetha harekesi almış. Diğer bir ifadeyle üstün harekesi aldığı için a sesiyle okumamız gerekir. Aynen <laughs> yeşrabu. Devamında baktığımızda bi hel mukarrabun. Burası önemli. Şimdi burada her ne kadar zahiren baktığımızda harfi med olan elifi görsek de kendisinden sonra yani bu harfi medden sonra bu meddi engelleyen, bu uzatmayı engelleyen şurada eliflam takısı var. Dolayısıyla eliflam takısı olduğu zaman yani izhar-ı kameriye kuralı gerçekleştiği anda buradaki şu med harfi ne oluyor? Uzatılmıyor. Uzatılmıyor. Yazılışta var ama okunuşta bizim Yok. kıraatimizde burayı ne yapıyoruz? Uzatmıyoruz. Direkt olarak eliflam takısına geçiş yapıyoruz. Dolayısıyla Aynen yeşrabu bihel Bihel değil. Bihel mukarrabun Geçişi yaptık. Dilimize hemen bırakmadık tabi. Bırakırsak ne olur? Bihel Bihel Dil ayrılır ayrılmaz hemen ne oldu? Boşluğa düştü. Evet. Bir hele ama tam olarak değdirirsek bir hel mukar bir hel mukarrabun son kelimede mukarra şimdi burası önemli. Mim ince kaf kalın, ra kalın. B ince mukarra karra İkisi de kalın A sesi evet. verdik. Akabindeki dammeli B harfi ince değil. Ona da ne tam U ne tam Ü sesi vermiyoruz. Tam ortasını yakalıyoruz. Yani U Ü arası bir sesle okuyoruz. Bihel <mülüyor> mukarrabun. Min deyince nu. Mü. Mu. O da ne çok kalın ne çok ince. Bihel hel mukarrabun. Ve sondaki nun harfini de sakin olduğu için yani durduğumuz için belirgin olarak o sakinliğini ifade ediyoruz. Toparlayalım. Aynen yeşrabu bihel mukarrabun Devam edelim. İnne teşdit ma'al hunne şeddeli lamda teşdit bilahunne lezi meddi tabi'i er cimde kalkale sıfatı ra hükmü ra kalın mu mimde medde tabii ka medde tabii nu medde tabii minelle lamda teşdid bila gunne lezi medde tabii a medde tabii menu medde tabii yadhakun ve son olarak dammeli kef harfini uzatırken meddi arız. Bakalım şimdi bu ayet-i inşallah dersimizi de bitireceğiz. İnnellezine Önemli bir iki husus var. Birincisi buradaki şeddeli olan harf lam değildir, nundur. Yani karıştırılabilir, normaldir. Nasıl? İllellezine diye, illellezine diye okunabiliyor. Dikkat ediyoruz burada nun var, şeddeli nun var. Bu birincisi. İkincisi, şeddeli nun'da tutuyoruz ama şeddeli lam'da tutmuyoruz. Ne demiştik? İnne teşdit me'al gunne. Gunne ile beraber ama hemen akabinde gelen şeddeli lam'ı tutmuyoruz. Ne dedik ona da? Teşdit bilagunne. Gunnesiz. Yani şu doğru okuyuş olmaz. İn-nel-le-di-ne değil. Sadece nun'u tutuyoruz. Lam'ı tutmuyoruz. Şeddeli yerek geçiyoruz lamı. İnnellezine innellezine her zaman olduğu gibi burada kesreli peltek ve harfi var. Keskin z burada yok. Bu ister illellezine olarak gelsin, ister innellezine olarak gelsin, isterse ellezine olarak gelsin ki Kur'an-ı Kerim'in muhtelif yerlerinde hatta birçok yerinde okuyoruz, görüyoruz değil mi? Ha, ne olursa olsun edat, bu baştaki gelen edat diyoruz mesela inne. Edat olarak söylüyoruz bunu. Akabinde gelen bu ellediğine her zaman buradaki harf peltek olan z'dir. Keskin olan z gelmez. Gelmemiş yani. Evet. Dolayısıyla okurken bunu hafızamıza böyle not edelim. Böyle kayıt edelim. Evet buradaki harf peltek olan z'dir. Keskin z burada yok. Ellediğine ceza değil mi? İnnellediğine, illellediğine veya ellediğine, vellediğine gibi farklı farklı okuyuşlarla ne yapıyoruz? Önemli olan nedir? Buradaki peltek olan V harfidir. Bunu böyle hafızamıza alalım. önce encramu. Burası önemli. Şimdi bir kelime kaç tane hüküm var? Üç. Bir. Cimde kalkali sıfatı var demiştik. Evet. Bu Ç şey değil. Nasıl okunabiliyor? Eçremu. Eçremu şeklinde doğru okuyuş olmaz. Ence ramu, ence kalkale ence ence ramu ra şimdi cim ç değil c'dir. Akabinde ra harfi kalındır. A sesi verdik. Ondan sonra gelen dammeli mim harfine de tam ı veya tam u sesi vermedik. U ı arası bir sesle bir elif miktarı uzattık. Ence ranu innellezine ejramu Kanu medlere dikkat. En ramu uzattık. Kanu her ikisi uzatıyor. Hem fethalı kef hem de dammeli nun harfi birer elif miktarı uzatır. İnnellezine ed ramu kanu devamında minellezine keza burada da ayeti kelimenin başında olduğu gibi dikkat ediyoruz. Şu şeddeli lam harfini tutmadan okuyoruz. Minellezine minelldine keza yine pertek olan d harfine dikkat ettik. Amenu. Amenu şeklinde bir okuma var. Bu da doğru okuyuş olmaz. Yani harflerde hatamız olmayabilir. Ama medlerde yani o uzatmayı yaparken harfin sıfatına göre değil mi? Uzatıyoruz, o sesi veriyoruz. İnce veya inceliğine veya kalınlığına göre okuyoruz ya. Yani dolayısıyla amenu belki manayı bozmayabilir ama bizim kıraatimizde burada kalın bir haf yok. Hepsi incedir. Elif de incedir, min de incedir, nun da incedir. Dolayısıyla uzatacağımız zaman aldığı harekeye göre uzatmamız gerekiyor. Değil mi? Amenu, amenu değil. Amenu bir el elif hem e hem de nun harfini uzatırken. Minellezine amenu, amenu Son kelime yavhakun. Evet burada da muhtemel hatalarımız olabilir. Hemen bakalım. Yine sakin olan bat harfi. Bu kelime nasıl okunabiliyor? Yezhakun. Veya yezhekün şeklinde de okunabiliyor. Farklı farklı okuyuşlar burada. Doğru olmayan okuyuşlar var. Öncelikle bat harfi kalındır, sakindir. Buna dikkat ediyoruz. Ne dedik? Yez şeklinde okunabiliyor. Burada keskinze yok. Burada dal harfi yok. Burada da harfi yok. Bu bat harfidir. O yüzden görmemiz her zaman için çok önemli. Hele ki Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeye çalışıyorsak veya okuyuşumuzu hızlandırmaya çalışıyorsak dahi yine de görmemiz gerekir. Bakarak okumamız gerekir. Evet öncelikle sakin olan dat harfi akabinde Hankun Nasıl ne demiştik? Yezhekun şeklinde. Burada he yok ha var. İkincisi bu. Üçüncüsü de kef harfini uzatırken çok ince okumuyoruz. Kün değil veya kun da değil. Manayı bozmasa da kef ince bir harftir. Dolayısıyla damla harekesi aldığı zaman da U'yu arası bir sesle uzatmamız gerekir. Yapalım. Yadhakun kun Yadhakun Evet. Burada duruyoruz. Şimdi 23. ayet-i kerimeden geldiğimiz ayet-i Kerime kadar talimli bir şekilde okuyacağız ve inşallah bu dersimizi bitireceğiz. بسم الله الرحمن الرحيم على الارائك ينظرون تعرف في وجوههم نظره نعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسكين وَفِي ذَلِكَ فَلْيَتَنَافَسِ الْمُتَنَافِسُونَ وَمِزَاجُهُ مِن تَسْنِيمٍ عَيْنَي يشرب بها المقربون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون صدق الله العظيم جزاك الله خيرا كثيرا نفعكم الله نفعا مبينا